Osmanlı tarihinin en garip olaylarından birini hiç duydunuz mu? Düşünün ki bir padişah öldükten sonra tam 42 gün boyunca ordusunu selamlamaya devam ediyor. Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? Yıl 1421, Osmanlı'nın adeta ikinci kurucusu sayılan Çelebi Mehmet Edirne'de bir av sırasında aniden fenalaşıyor. Vezirlerine dönüp "Hemen oğlum Murad'ı getirin, artık ben ayağa kalkamam" diyor ve kısa süre sonra vefat ediyor. Ama ortada çok büyük bir sorun var. Şehzade Murad henüz Edirne'ye gelmemiş. Eğer padişahın öldüğü duyulursa taht kavgaları başlayabilir, askerler isyan edebilirdi. Devlet adamları da akıl almaz bir plan yapıyorlar. Arkasına saklanan bir görevli cübbesinin kollarından tutarak pencereden dışarıdaki askerleri selamlamasını sağlıyor. Askerler ise padişahlarının sadece hasta olduğunu sanıyor. Bu sır tam 42 gün saklanıyor. Peki sizce bu yapılan devletin bekası için gerekli bir hamle miydi?